Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlerin efsane kadrolarını inceleyeceğim. Umarım kadrolarınız hazırdır. Hadi şimdi başlayalım arkadaşlar. Evet, en altta Arda Gerez kardeşimizden başlıyoruz. Hemen ana takıma geçiyoruz arkadaşlar. dört üç bir iki dizilişini oynuyor. Full efsane kadro. Bakıyorum forvetleri gerçekten müthiş. Romario, Totti, orta sahalar, savunmalar, müthiş bir kadro kurmuş gerçekten Legends'lerden. Ee, galiba bütün Legends'lere sahip arkadaşımız. İbra Kadavra'ya bakacağız. Hemen ana takıma geldik arkadaşlar. dört iki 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 dizilişini kullanıyor. Barcelona'dan tam beş tane e, ikon var arkadaşlar. Güzel bir kadro. Benim e, kullandığım teknik direktör gerçekten güzel bir kadro kurmuş. Ronaldinho ofansif orta sahada. Ama gizli forvette de kullanabilirsin. Belki Messi ile bir değişiklik yapabilirsin. Ama bu kadron da güzelmiş gerçekten. Yunus Emre'ye geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geldik. üç iki iki üç dizilişini oynuyor kardeşimiz. Savunması çok güzel. Bir de Van Dijk'ın moru olsa çok şahane olurdu. Orta sahaları da güzel. Sağ kanat, sol kanat güzel kullanmış. İleride sağlam. Güzel bir kadro oluşturmuş Yunus Emre kardeşimiz. Şimdi sıradaki <clears throat> kardeşimizin kadrosuna e, geçiyoruz arkadaşlar. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Orta sahaları güzel gerçekten. İleri ikili e, forveti, ikili forveti güzel. E, Fernando Torres, Mbappe savunmaları güzel. Gayet iyi bir kadro. Belki Mbappe'nin mor olsa çok daha iyi olurdu ama neyse. Arda sıfır bire geçiyoruz. Hemen ana takıma geldik. dört üç üç dizilişini kullanıyor. O orta sahalar Pogba, De Bruyne, Frenkie de Jong güzel olmuş. Savunmada iyi, etkili. O ilerisi de süper hızlı e, oyuncular var. Ama Ansu Fati galiba fulllememişsin. Fulllesen doksan sekiz oluyor diye biliyorum. Ama güzel bir kadro yapmış. Serhan kardeşimize geçiyoruz. Hemen ana takıma geldik arkadaşlar. üç iki üç iki dizilişini Gasperini'nin e, Gasperini'yi kullanıyor teknik direktör olarak. Bu dizilişe geçmeyi de düşünüyorum açıkçası ama e, kafamda tam net oluşmadı. Gerçekten bu kardeşimiz de güzel bir e, kadro kurmuş. Savunmasıyla, orta sahasıyla, forvetleri de iyi bir kadro kurmuş kardeşimiz. Ya ben de düşünüyorum da Gasperini'ye bu, e, bu dizilişe geçmeyi. E, Franz Beckenbauer'i de çıkarttık ne, so, e, ne de olsa ama e, yine de kararsız kaldım. Yiğido elli sekize geçeceğiz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçtik. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Of, orta sahaya bak. Bruno Fernandes, David Beckham, Patrick Vieira, Iniesta forvetleri şahane. Savunması da müthiş gerçekten. Harika bir kadro kurmuş kardeşim.
Ee, Fortuna Fırat'a geçeceğiz şimdi. Hemen ana takıma geçelim. Evet geldi. dört iki bir üç dizil. Oo! Gerçekten çok etkileyici bir kadro. Savunmasıyla, orta sahasıyla, forvetleriyle. Ee, Diork galiba. Diork değil mi? Dwight Yorke olması lazım. Ya da Andy Cole. İkisini hala karıştırıyorum. Bir türlü çözemedim. Hangisi hangisi? Hangisi Andy Cole, hangisi Yorke? Ama müthiş bir kadro yapmış. Ee, Johan Cruyff'u da yani ikonunu istediğim oyunculardan birisi. O ofansif orta sahada güzel olmuş gerçekten. İyi bir kadro olmuş. Ama tek forvetlerde hani biraz daha fizikli kullansan daha mı iyi olur? Fizikli bir forvet ama e, tabii belki ikinci yarı yerine mesela Van Basten, Fernando Torres'i dahil edebilirsin. Rummenigge'yi. Böyle yaparsan hani kırk beş kırk beş oynatırsan e, dönüşümlü olarak mantıklı olabilir yani bu e, diziliş kadro. İsa Türkiye'ye geçiyoruz, hemen ana takıma geçeceğiz. Terminator lakaplı dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Çoğu e, bu oyunu oynayan bu taktiği e, seçiyor arkadaşlar. E, orta sahada gerçekten hakimiyeti eline alıyorsunuz bu taktikle, dizilişle. Ama Ronaldinho'nun orada olması <laughs> benim için e, eksi diyebilirim ama genel olarak güzel bir kadro kurmuş. Forvet'te Rashford var. Gerçekten hani çok zorluyor beni Rashford abi. Özellikle araya atılan toplarda, savunma arkasına atılan toplarda inanılmaz zorluyor. Çok zorlanıyorum. Aliyev kardeşimizin kadrosuna geçiyoruz arkadaşlar. dört iki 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 dizilişini kullanıyor. Savunmaya bakıyorum. Van Dijk'lar, De Ligt'ler var. Müthiş. Orta sahada yüz birlik e, David Beckham, Salah, Ansu Fati hızlı oyuncular, süratli oyuncular çok doğru kullanmış bence. E, kanatların hızlı olması lazım. Ha, ikon olarak kimi kullanabilirdin? İkon olsaydı. Ryan Giggs, Nedved olabilirdi. Ljungberg olabilirdi. Ee, Arshavin falan yapabilirdin yani bu oyuncuları kullanabilirdin mesela ikon olarak koysaydın. Ama çok doğru, çok güzel bir diziliş yapmış kardeşimiz. Romario ile Rashford'un orada olması da gerçekten müthiş, harika bir diziliş. E, mantıklı bir diziliş olmuş. A M T'ye geçiyoruz arkadaşlar, hemen ana takıma geldik. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Elber, Romario olur. İkisi de çabuk, hızlı. Elber biraz daha fiziği Romario'ya göre ön planda tabii ki. Orta sahaları iyi ama orta sahada tek eksik Neymar'ın orada olması. Onun dışında eksiği yok. Güzel bir kadro yapmış bence. Sıradaki kadroya geçelim arkadaşlar. Emirhan kardeşimizin kadrosuna bakacağız şimdi. Evet, kadromuz geldi. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Orta sahaları güzel, kuvvetli, fizikli orta sahalar özellikle. David Beckham olsun, Rijkaard, Camavinga, Gullit full fizikli oyuncuları kullanmış. Tabii avantaj olur. Ee, belki geriye gelmede biraz sıkıntı olabilir, bilmiyorum. Ama Camavinga da yani topu iyi sürükleyebiliyor. Ee, hızlı koşabiliyor yani. Savunmada gayet iyi, başarılı bence. Güzel bir kadro kurmuş. Forveti de güzeldi bence.
<clears throat> Diablo'yu geçiyoruz arkadaşlar, hemen ana takıma geldik. Evet, dört iki bir üç dizilişini kullanıyor kardeşimiz. O Kagawa, Beşiktaş'tan hatırlıyoruz arkadaşlar. doksan dokuz güzel, gayet iyi gücü ama. Dwight Yorke doksan dokuz, Sancho doksan altı. Sancho'nun normal kartı da iyi ya, doksan altı falan. Güzel bir kadro, e, orta sahası savunması. Zuma'yı kullanmış stoperin, e, De Ligt'in yanında e, Zuma'yı kullanmış. Eray İlhan'a e, bakacağız şimdi. Ana takıma geçiyoruz arkadaşlar. dört bir iki üç dizilişini kullanıyor. En ileride Batistuta'yı kullanmış. Çok doğru yapmış. Hem fizikli hem e, biraz süratli, biraz da çabuk bir oyuncu. Çok doğru yapmış. Duran toplarda e, iyi olacaktır. E, Batistuta e, fizikli olduğu için arkadaşlar. Orta sahası da gayet iyi. Savunması zaten müthiş gerçekten. Harika bir kadro kurmuş Eray İlhan kardeşimiz. Çağan Utku'ya bakacağız şimdi arkadaşlar. Hemen ana takıma geçtik. üç iki üç iki dizilişi. Gasperini teknik direktör. Bunu da tercih edenler var anladığım kadarıyla. Yani savunma güzel, gayet iyi. Koulibaly, Puyol, Maldini orta sahalar güzel. Kanatları da iyi kullanmış bence. Forvetleri de şahane. Mbappe, Haaland, Ronaldinho falan ofansif orta sahada müthiş bir kadro. Haaland çok fizikli. Mbappe hem biraz fizik hem biraz sürat, çabukluk, her şey var Mbappe'de. Çok iyi bir ikili olur aslında bunlar. Barcelona'lı kardeşimizin kadrosuna geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geldik. dört bir bir dört. Benim en çok aradığım dizilişlerden ve elimde çok ofansif orta saha, e, ofansif oyuncu olduğu için arkadaşlar bu dizilişi de kullanmak istiyorum. İnşallah bir gün bulurum. Yani müthiş kadro. Forvetlere bakıyorum. Orta sahaya bakıyorum. Ronaldinho'lar var. E, Elber, Messi, Maradona, Ronaldo savunması müthiş. Sadece sağ bekte Gullit'i kullanmam biraz eksi olabilir ama Gullit de gerçekten her yerde oynayabilen bir oyuncu ya. Amselo ikiye geçiyoruz hemen. Ana takım geldi. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Mbappe, Van Basten güzel, gayet iyi. İyi bir seçim. Orta sahalar güzel. Savunması müthiş. Van Dijk, Franz Beckenbauer çok iyisin gerçekten. Hemen Vural kardeşimizin kadrosuna geçiyoruz. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Orta sahası gayet iyi, başarılı. Forvetleri çok iyi. Rashford, Forlan. Savunması da gerçekten iyi. Çok sağlam bir savunması var kardeşimizin. Kartal Spor'a geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geldik. dört iki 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 dizilişini kullanıyor. Of, süper. Forlan, Rashford da çok e, kullanılan bir ikili. Kalede Oliver Kahn var. Buslayınca doksan altı oluyor. Orta sahaları, savunmaların, forvetlerin gerçekten çok iyi kardeşim. <clears throat> Bozkurt Emil'e bakacağız hemen. dört iki bir üç dizilişini kullanıyor. Orta sahada Rijkaard doksan dokuz, Patrick Vieira falan var. Musiala müthiş. Ee, Jamie Vardy'yi kullanmış. İyi bir bitiricidir. Ee, belki yani nasıl diyeyim, çok çabuk bir oyuncu değildir ama iyi bir bitiricidir ya. Çok da ağır değildir. Savunma da güzel gayet. Murat kardeşimize geçelim arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptık. dört iki bir üç dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Orta sahaları e, Barcelona'dan oluşuyor ikonları arkadaşlar. Johan Cruyff'u kesinlikle istiyorum. Iniesta, Guardiola da güzel olmuş. Forvetlerinde çok iyi. Savunman da gayet iyi. Kalede de doksan beşlik Oliver Kahn gerçekten çok iyi bir kaleci. Ahmet Serin'e bakacağız. Hemen Sivaslıymış kardeşimiz. Ana takıma geldik. dört iki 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 dizilişini kullanıyor. O Rashford, Michael Owen çok tehlikeli ikili e, bunlar arkadaşlar. Rashford'la Michael Owen. Birisi çok süratli. E, Michael Owen da kısa mesafede çok çabuk, hızlı. Yani çok tehlikeli olur. Ofansif orta sahaları da güzel. E, defansif orta sahan, merkez orta sahan, savunman, her yeri çok güzel bir kadro gerçekten. dört dörtlük. E, Tunağan Yiğit'e bakıyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geldik. beş iki bir iki dizilişini kullanıyor. beşli bir savunma oynuyor. E, Gullit'i stoperde kullanmış. Belki e, Rijkaard olsa daha iyi olurdu ama Gullit'i kullanmış. Elinde oyuncu yoktu galiba. Orta sahaları güzel, forvetleri de güzel. Yüzlük Ronaldo var. Mor Ronaldo gayet iyi ama sadece Gullit orada biraz eksik olmuş. Hasan kardeşimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptım. dört iki iki dizilişini kullanıyor. Forlan, e, Dwight Yorke. Gerçekten yani e, Forlan'ı da çok fazla kullanan var. Özellikle Manchester'lı e, Forlan'ı çok kullanan var. Orta saha müthiş, savunman da güzel gerçekten. İyi bir takım kurmuşsun kardeşim. <clears throat> Ertuğrul Yiğido. Yani Forlan şey böyle çok iyi bitirici, bitirici. Yani müthiş bir bitirici abi. Topa Van Basten kadar iyi bir bitirici yani. Ondan da iyi vurduğu da oluyor hatta. dört üç bir iki dizilişi hiç şaşırmıyoruz. Genellikle kullanılan bir diziliş. Ee, Ryan Giggs yani merkez orta sahada pek oynamıyor yani. Hani daha çok kanatlı, süratli bir oyuncu. Hani kanatta oynatabilirsen daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama şu şekliyle kadro yine de çok iyi. <clears throat> Yani Ryan Giggs belli abi. Kanat oyuncusu hani belli yani. Hani orada e, ilk yazacağın, kanada yazacağın, sol kanat, sağ kanat yazacağın isim Ryan Giggs'tir mesela. Bilinir yani. Bertuğ kardeşimizin kadrosuna geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geldik. dört iki bir üç dizilişini kullanıyor. O Barella'yı görüyorum. Çok iyi. Beğendiğim oyunculardan birisi. Camavinga var. Yüzlük Camavinga. Messi yüz bir süper. İlerisi e, savunmaları müthiş. Bir de Mor Neymar olsa ne güzel olur değil mi? Süper olur kardeşim. Harika olurdu be. Keşke Mor Neymar olsa.
Ensar Türkeri, e, Türkeri'ye bakacağız. Hemen ana takıma geldik. dört bir bir dört dizilişini kullanıyor o da. Gerçekten müthiş yıldız oyunculara sahip. Neymar, Fernando Torres, Van Basten, Del Piero, Ronaldinho bayağı bir yıldız oyuncuya sahip. İki tane daha e, ikonu olsa full ikon kadro yapacak ama çok güzel bir kadro gerçekten. Kayra Kral'a bakacağız arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptım. dört üç üç dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Orta sahaları güzel ama tek sıkıntı Ronaldinho'nun merkez orta sahada kullanılması diye düşünüyorum. Bu orta saha biraz e, savunma yönünden zayıf kalabilir. Onun dışında herhangi bir sorunu yok. Kadronun güzel bir kadro diyebilirim. Tabii bir de oyuncuların e, oyuncuları fulllememiş bazı oyuncuları galiba. Leon Viel'e bakacağız arkadaşlar. Hemen ana takımımıza geçiyoruz. dört iki bir üç dizilişini kullanıyor. O Kun Agüero'yu kullanıyor. En ileride forvette. Şu an sakat, oynayamıyor arkadaşlar Barcelona'da. Ama onun yerine Memphis Barcelona'da coşturmaya devam ediyor. Yani genel olarak beğendim. Sadece Puyol sağ bekte kullanılabilir ama ben te- pek tercih etmem diye düşünüyorum. Onun dışında pek bir sorun yok açıkçası. Arda kardeşimizin kadrosuna geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiyoruz, geçtik. dört üç bir iki dizilişi kullanıyor. İlerisi çok süper gerçekten. Ronaldinho, Ronaldo, Ronaldinho gizli forvette kullanmış. Orta sahaları güzel. Ee, savunma biraz zayıf kalmış. Ee, yani ofansif orta sahada oynayan e, oyuncuları stoperde oynamış. Tabii oynayabilir mi? Oynar ama hakiki stoper gibi oynayan bir de e, standart oyuncular da vardı. Birazcık gelişmesi lazım bu kadronun e, kardeşim. Ömer e, kardeşimizin kadrosuna geliyoruz. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. O yüzlük Romario, yüz birlik e, Messi. Tek sıkıntı Ronaldinho'nun merkez orta sahada olması. Onun dışında herhangi bir e, sorunu yok. Bu kadronun savunmasıyla, orta sahasıyla, forvetiyle güzel bir kadro yapmış bence. <clears throat> Akşin'e bakacağız arkadaşlar. Real Madrid'i seçmiş ana takım olarak beş bir iki iki dizilişini kullanmış. Savunmalara bakıyorum. Oha, Skriniar doksan sekiz olmuş. Yuh. Valla iyi bir savunma kurmuş. Lizarazu'yu koymuş sol beke. Lizarazu iyidir ama biraz kırılgan bir oyuncudur ya. Böyle çok fazla fizikli değildir ama yine de olabilir tabii ki. Orta sahanın güzel, e, forvetlerin zaten müthiş yani. Müthiş. Müthiş. Kalecinin de müthiş. E, Iker Casillas doksan beşlik. Ama beşli savunma ya bilmiyorum ya, ben pek tercih edemeyeceğim yani. Etmiyorum. E, tercih etmiyorum. İlkin kardeşimize bakıyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geldik. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Orta sahaları gerçekten müthiş. Savunmaları da güzel. Puyol, Koulibaly müthiş. Koulibaly zaten her türlü oynuyor. Yani kim de varsa oynatıyor abi. Müthiş. Forvetlerin de çok iyi. Ronaldo, Torres. Herkes oynatıyor onu.
Emrah Baş'a bakacağız arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptık. dört iki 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 dizilişini kullanıyor. O forvete bak. Rummenigge Rashford en tehlikeli forvetlerden, forvet ikilisinden birisi. Arkadaşlar ofansif orta sahaları e, güzel. Neymar, Messi. Zaten bu iki oyuncu varsa başka kimi oynatacaksın ki? <laughs> Ronaldinho'yu bile oynatman zor oluyor. E, onun dışında genel olarak güzel bir kadro kardeşim. Müthiş bir kadro. Emrah kardeşim. Ee, Tahsin Şanlı'ya bakacağız hemen arkadaşlar. Hemen geldi ana takımımız. dört iki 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 dizilişini kullanıyor. Ee, benim taktiği kullanmış kardeşimiz. Ee, bir de iki tane ofansif orta sahayı e, gizli forvette kullanmış. Olabilir. Hani sonuçta e, Euro iki bin yirmide Almanya'da böyle oynadı. Hani forvetsiz oynadı. Oynayabilirsin abi. Futbol bu. Her türlü taktiği deneyebilirsin. Ha tabii ki Kaka'dan aynı Ronaldinho gibi forvette oynama özelliği var bence e, Kaka'nın. Her yerde oynayabilecek bir oyuncu. Müthiş bir kadro. Full ikon. Savunmaya bak. Orta sahaya bak. Harika bir kadro kurmuşsun gerçekten. Müthiş kadrosun. Ya bu tarz şeyler denemek lazım abi. Deneyeceksin. Her türlü taktiği deneyeceksin. Can kardeşimizin kadrosuna geçiyoruz. Hemen ana takıma geldik. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. O Foden var orta sahada. Çok böyle hareketli, dinamik bir oyuncu Foden. Genç zaten. Patrick Vieira, Robson iyi. Ayağı oynar Robson. Böyle görev adamıdır. Sıkıntı olmaz. Çok fazla hata da yapmaz bence. Top kaptırmaz diye düşünüyorum. E, forvetler Fernando Torres, Neymar olur. Ronaldinho'yu da koyabilirsin. Çok güzel olmuş. Güzel bir kadro yapmış kardeşimiz. E, eline sağlık. O o Ayata, Oyata. <laughs> O Ayata. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Şaşırmıyorum. Genel olarak oyunda zaten kullanılan bir diziliş. Of, savunmaya bak. Van Dijk, De Ligt müthiş gerçekten. Sağ beke de Cafu'yu atsa müthiş olur. Orta sahalar yıkılıyor zaten. Gerrard, Paul Scholes, Patrick Vieira. İlerisi de müthiş. Gerçekten harika bir kadro kurmuşsun kardeşim. <clears throat> Abdullah Ulutürk'e bakıyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptım. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor. Orta sahalara bakar mısınız? Gerçekten müthiş. Yani e, mor oyuncularda en iyi orta sahaları kullanmış. En iyi merkez orta sahaları kullanmış. Defansif orta sahaları falan. Savunman da müthiş. doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz, doksan. <laughs> O da doksan dokuz olsa tam olacak yani. Müthiş olacak. Harika. beş bin iki yüz yirmi takım gücüyle kardeşimiz bir de rekor kırıyor ayrıca. Bu kanaldaki rekoru bu kardeşimiz kurdu. Ee, genelde pek fazla takım gücüne takılmıyoruz ama e, bu kardeşimiz e, takım gücünde rekor kırdı. beş bin iki yüz yirmi gerçekten bu kanaldaki rekorumuz. Ee, ona fazla dikkat etmedim. Şimdi baktım dikkat ettim. <laughs> Ama kadro müthiş. Abi şuna bak ya. doksan dokuz doksan dokuz. Elber yerine de belki daha yüksek seviyede bir oyuncu var. Yedeklerde de olabilir.
Müthiş bir kadro yani. <laughs> Ha, fazla şeye bakmıyoruz yani, takım gücüne bakmıyorum. Ben genel olarak kadroya bakıyorum. Nasıl dizilmiş, nasıl yapılmış falan böyle e, hangi oyuncular kullanılmış ona bakıyorum. Red Demons'a bakıyoruz. Hemen ana takıma geçiş yaptık. dört üç bir iki dizilişi kullanıyor kardeşimiz. Ee, Mustafa Muhammed'i gördüm bir tek ta, e, şey olarak. Bir de Legends. Niye böyle bir kadro kurmuş onu da anlamadım. Ahmet Sportif'e bakıyoruz arkadaşlar, hemen ana takıma geçiş yaptık. dört bir bir dört dizilişini kullanmış kardeşimiz. O forvetleri etkileyici. O Ryan Giggs orada da oynayabilir aslında ama kanatta dediğim gibi daha etkili oluyor. Ama en azından merkez orta sahada oynatmaktansa ofansif orta sahada kullanmak daha iyidir. İyi bir kadro kurmuş. Standart oyuncular da olmasa daha da iyi olurdu diye düşünüyorum. Ragıp kardeşimize bakıyoruz, hemen ana takıma geldik arkadaşlar. dört iki bir üç dizilişi kullanıyor. Of, müthiş. İleriye bak. Yüzden aşağı inmiyor. Yüzden aşağı inmiyor. Bakar mısın? yüz iki, yüz, yüz, yüz üç. Müthiş. Savunmaya bak. Orta sahaya bak. Ragıp. dört oyuncu da yüzden aşağı inmiyor. Mehmet kardeşimize bakacağız arkadaşlar. Hemen ana takıma geçemedik. Maalesef hata verdi kardeşimizin kadrosu. Bazen böyle sorunlar oluyor. Emir kardeşimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yap. dört iki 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 dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Orta sahaları da müthiş. doksan sekiz, doksan sekiz, doksan dokuz diye gidiyor. Savunma, ooo, bu savunma da müthiş gerçekten. doksan sekiz, doksan dokuz, doksan. Oo, beş bir takım gücü. Sağlam kadro kurmuş ya takım gücü olarak. E-futboldan kimi alayım? dört üç bir iki dizilişini kullanıyorsun. O iki tane defans orta sahan var. Patrick Vieira var. Abi sen şimdi kimi alsan ki yani, e, kaleci alacaksın herhalde bir tek yani. Başka bir eksiğin yok ki. Belki Fernando Torres almak istersin. Veyahut da sol beke Maldini'yi beğenmiyorsan Roberto Carlos al. Ya da kaleci al. Şu an kaleci eksiğin var mesela. İkon olarak onu alabilirsin. Onun dışında zaten müthiş bir kadron var yani. Samet kardeşimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptım. üç üç bir üç dizilişini kullanmış. Oo, Fenerbahçe kadrosunu tamamlamış ha. Bayağı tamamlamış ya. Bir de üçlü savunma yapmışlar ha. Aferin. Galatasaray yapan yok mu? Prof Hayalet. Hemen ana takıma geldik. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor kardeşimiz. O orta sahaları müthiş. Savunma müthiş. İlerisi de iyi. Timo Werner tam olarak e, potansiyelini gösteremedi. Yani Stuttgart'ta oynarken parladı. Leipzig, Chelsea ama bir türlü kendini tam olarak kanıtlayamadı. Ee, inşallah ilerleyen dönemlerde kanıtlar. Ee, sevdiğim futbolculardan kendisi. Beckham'a bakıyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptık. dört üç bir iki dizilişini kullanıyor kardeşimiz.
Uf. <laughs> E-futboldan Patrick Vieira'yı da al. Lokum gibi olsun. Iniesta'yı fulllememişsin herhalde. Fullledin mi? Ha, bu başka Iniesta. Bu yaşlı Iniesta galiba. Allah müthiş kadro. Forvetiyle, orta sahasıyla, savunmasıyla müthiş bir kadro yapmışsın. Bir de Patrick Vieira'yı aldığını düşün. Ee, şeyden, e-futboldan şahane olur. Kral B J K'ye geçiyoruz. Hemen ana takıma geçtik arkadaşlar. dört iki bir üç dizilişini kullanıyor. Genel olarak iyi bir kadro. Sadece sol bek, e, yani Chilwell biraz tabi sarı top olduğu için bozmuş. Onun dışında bozan başka bir futbolcu yok. Güzel. Ronaldo'yu belki gizli forvet yapabilirsen daha da iyi olabilir düşüncesi var. Ama yani Chilwell'ı saymazsam güzel bir kadro diyebilirim açıkçası. Hüsocuğa bakıyoruz arkadaşlar. Hemen ana takıma geçiş yaptım. dört üç bir iki dizişi kullanıyor kardeşimiz. Of, Rummenigge, Messi güzel ikili olur. Güzel ikili olur çünkü Messi kısa mesafede çok süratli, çok çabuklu. Rummenigge'de her şey var zaten. Orta saha iyi ama şimdi yani Guardiola ile Rosicki'yi değiştirsen veyahut da Patrick, e, şey Patrick Vieira diyorum. Ya da Patrick Vieira al, e, daha da güçlü olsun, e, orta saha ya da David Beckham'la Rosicki'yi değiştir. Daha mantıklı olur bence. Daha iyi olur. Ya da hani şey kullanmak istemiyorsan, hani yani kullanmak istiyorsundur belki de Rosicky yerine Patrick Vieira'yı alabilirsin. Stoper'de de mesela Gullit yerine e, Puyol'u alsan e-futboldan şahane olur diye düşünüyorum. Yani onun dışında müthiş bir kadro. Abi bu Franz Beckenbauer her yerde oynayabiliyor ya. Ofansif orta sahada gücü doksan altı oluyor. Düşün yani. Zeus kardeşimizin kadrosuna son olarak bakacağız arkadaşlar. Dur bir dakika bakayım. sıfır T L altı ikon para vermedim. Ya bende neredeyse yirmi tane ikon var. Ben hiç para <laughs> dört bir iki üç dizilişini kullanıyor kardeşimiz. Yani genel olarak iyi bir kadro. İkonları da güzelmiş gerçekten. Bir tane bedava ikonu var. Hatta iki tane bedava ikonu var. Ama güzel e, kadro diyebilirim. Tabi standart oyuncuları e, mor yapabilsek, mor olsa daha güzel olurdu. Evet arkadaşlar, bu bölümde de kadrolarınızı, efsane kadrolarınızı inceledim arkadaşlar. E, bu bölümün de sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanızı, like atmanızı, son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Ee, arkadaşlar bir de e, üç günde bir yapabiliriz, dört günde bir yapabiliriz aslında e, kadro incelemesini. Duruma göre değişir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Pay that new whip, black on black, run the case up. Stars in the ceiling matching my.